Bir de iletişim sektörüne bakalım. Turkcell diyelim.
İletişim tarafı da yine bizim yatırımcılar tarafından zaten sevilen hisseler. İşte Turkcell olsun, ondan sonra Türk Telekom olsun.
Türk Telekom.
Zaten hani biraz kaderleri de benzedi. Yani son 6 ay, 1 yıl içerisinde ciddi ralli yaptılar. Burada hani bilanço tarafında zaten hani temel tarafta bu yükselişi destekleyen bir durum vardı. Yani bilançolar genel anlamda iletişim hisselerinde iyi geldiler. Yani bunun sebepleri de hani zaten bir numaralı sebep bizim hani ülkedeki enflasyon olarak diyebiliriz. Çünkü hepimiz yani böyle bu tarz şirketler hani Turkcell olsun, Türk Telekom olsun, yani eminim yayını izleyenlerin büyük çoğunluğunun bir şekilde bir Turkcell veya Telekom aboneliği vardır yani. Ben bugün mesela taahhüt sürem dolmak üzereymiş işte bir yıl düzeltiyorum hani böyle bir ay içerisinde falan dolacakmış. Onu gördüğüm zaman moralim bozuldu. Bir bakayım dedim hani telefon faturam ne kadara çıkacak. Önceki ödediğimin hemen hemen iki katını falan aynı için sağ olsunlar bana.
İki katına çıktı. Evet. Hepimizde aynı dert var, merak etmeyin.
Tabii yani zaten yatırımcılar da çok iyi anlamışlardır.
Tabii ki.
Yani burada hani çok uzun süredir böyle bir durumu olduğu için direkt olarak da hani fiyat elastikiyeti dediğimiz durum, yani biz hepimiz telefon kullanmak zorundayız. Yani mesela bir şeyin fiyatı, yani alternatif de yok burada iletişim tarafında. Ya hani Turkcell kullanacaksınız, Türk Telekom, işte belki Vodafone ama hani Türk Telekom'un zaten bir tekel durumu da var. Hani biliyorsunuz biz ne kadar aslında interneti şeyden alsak bile, diyelim ki hani ev internetimiz Turkcell Süper Online olsun. Onun altyapı sağlayıcısı da zaten Türk Telekom. Yani şirket bir tekel konumunda. Hani o yurt dışından gelen kablolar vesaire olsun. Onların tamamını Türk Telekom zaten idare ediyor. Yani burada hem fiyat elastikiyeti konusunda biraz eli güçlü bir şirket. Biz mesela örnek veriyorum hani et tavuk gibi bir şey değil. Et fiyatları arttığı zaman siz gidip tavuk yeseniz de doyuyorsunuz. Onu tercih ediyorsunuz. Ama örnek veriyorum hiç kimse yani mesela 20 GB internet kullanıyorsunuz telefonunuzda. Faturam çok pahalı olmuş, ben bunu 15'e düşüreyim demiyordur.
Demiyorum.
Düşürseniz bile yetmediği için arttırıyorsunuz ya da belki yetmediği için işte daha da fazlasını ödüyorsunuz şeyinizi açtığınız için, hani kotanızı açtığınız için.
Limiti aşınca.
Bunlar hep bizim gündelik hayatta yaşadığımız şeyler ve hani bu enflasyon etkisiyle de ciddi anlamda karlar yazdılar iletişim tarafı. Yani bundan sonra bu biraz daha hep söylediğimiz yani enflasyonun düşmesiyle birlikte tüm hisselerde, tüm sektörlerde, hatta endekste, yani bu belki enflasyon oranını endeksin üstüne böyle bir grafik şeklinde hani böyle bir hareketli ortalama gibi koysanız aşağı yukarı paralel bir şey gelecekti ya da paralel olmasa bile bir güçlü bir korelasyon olacaktı arada. Bundan sonra da bu devam edecektir ama yani güçlü hisseler bile olsa yani temel anlamda olsun, teknik anlamda yükselen trende olan hisseler olsun, yani ciddi yükselişler olsa bile bu enflasyondaki soğumayla birlikte bu trendlerin de eğimi biraz azalacaktır. Endeks içinde biz bu yorumu yapıyoruz. Azalmazsa çok daha iyi olur ama bunun için tabii ki ekstra hikayeler gerekecektir. Yani örnek veriyorum, Turkcell çok farklı bir yatırım yapar, Telekom çok farklı bir yatırım yapar. Ekstra bir hani katalizör dediğimiz bir şey olur hissede. Veya bu bir sektör için de olabilir. Yani bir sektör için bir avantaj devlet tarafından veya başka bir yerden gelir. İşte bir teşvik verilir. Çok artık yeni bir hikaye olmuş olur ama hayatın olağan akışında biraz daha bu enflasyonun yavaşlamasıyla birlikte, tabii bizim de beklentimiz o yönde.
Teşvik yeri.
Umarım da öyle gerçekleşir. Biraz daha böyle trendlerin eğiminin azalacağını düşünüyorum bu tarz hisselerde. Ama şu an için de hani iletişim tarafında zaten bir hani teknik anlamda veya temel anlamda bir bozulma görmüyorum.
Hı hı.
Yani kısa vadeli bakarsak hani hisselere zirvelerinden geri çekilmeler var ama yükselen trend hala devam ediyor.
Gördüm. Tabii ki endeksin genelinde olur.
Bozuldu hani diyemeyiz. Ama biraz daha dediğim gibi hani bu yükselişlerin ivmesi artık biraz daha azalacak gibi. Hani aslında normale dönüyoruz diyebiliriz buna yani.
Hı hı.
Son 2-3 yıldır yaşadığımız şeyler biraz daha anormaldi. Hani biz örnek vereyim. Ofisteki arkadaşlarla bugün biraz böyle eskileri yad ettik. Hani 10.000 seviyesi mesela şu an endekste eski rakamla hani endeksten sıfır atıldı birkaç sene önce. Hani eski yatırımcılar da biliyordur.
Aha.
Eski rakamla 1 milyona denk geliyor. Yani biz bunun hayalini bile kuramazdık. Yani biz 1200, 1300 seviyeleri endekste zirveydi. Oraları aşamıyorduk falan. Yani 2000'i gördük, ne oluyor dedik. Nereye gidecek bu? 3000'de böyle coştuk falan. Hani bugün aslında 10.000'leri konuşuyoruz. Yani geriye dönüp baktığımız zaman aslında çok yol geldik ve biraz da açıkçası bunların düzeltmesi olması bundan sonra daha muhtemel gibi görünüyor.
Evet.
Yani endeksimize değer olarak biraz dolar bazlı da bakarsak, çünkü TL bazlı bakmak, Türk lirası bazlı bakmak birçok enstrümanda bizi zaten yanıltıyor.
Hı hı.
Daha böyle karşılaştırılabilir bir şey olması için dolar bazlı bakmayı yani uzun vadede daha doğru buluyorum ben.
Hı hı.
Yani 340 dolar seviyesi bizim artık biraz böyle yeni yakın zamandaki zirvelerimizi yaptığımız bölge. Biraz buralar açıkçası satış fırsatı görünüyor gibi. Daha teknik anlamda bakarsak, daha geriye gidersek 380 dolar çok güçlü direncimiz. Buraya gitmemiz ve burayı kırmamız için mevcut devam eden hikayelerimize ek olarak yeni bir şeyler daha yazmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Yani buralardan endeks muhtemeldir ki biraz böyle eski ivmesiyle, yani o hep bahsettiğim bu eğim konusu enflasyonun da düşmesiyle birlikte o eğim biraz daha azalacaktır çok normal olarak.
Hı hı.
Burada daha çok hani endeksten ayrışacak sektörleri ve hisseleri bulmak daha önemli olacak diye düşünüyorum. Yani eski borsaya biraz bence geri dönüyoruz şu an. Yani böyle pandemi öncesi olabilir ya da işte böyle 2020-21 dönemleri de biraz öyle çetin, zor dönemlerdi.
Hı hı. Hı hı.
Yani daha çok böyle sizin iyi bir yatırımcı olmanızın, işte iyi bir araştırmacı olmanızın, daha böyle öğrenmeye açık biri olmanızın, araştırmanızın meyvesini daha çok yiyeceğiniz dönemler olacaktır. Çünkü bilgi gerçekten çok eskisi gibi tekrar değerli olmaya başlayacak benim görüşümce. Bunun sebebi de artık birçok şey normalleşiyor yani ülkemizde, hayatımızda. Yani o pandemiden sonraki rüzgar biraz artık hani kesildi diyebiliriz.
Kesin.